Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun kaydıraklı parka geldik. Yani şu endama bakın, bekle. Yani hiç kimse yok. Çok sessiz. Ya şu endama bakın ya. Şimdi bakın. Kayacağız. Evet, hiç buraya gelmeyenler için. Tek elle çıkacağım. Aman ki. Tek elle de çıkarım. Benim adım Kadir. Beni bekle anne. Yani şu anda tek elle bir yere çıkmaya çalışan hem kameramanları anlayabiliyorum. Çok zor bir bak. Ha bak, kafamla burun arasında oh. E, görüyorsunuz. Tamam. Çıkıyor ge. Evet, bu bu hızlı kaydırak, bu uzun, bu hızlı kaydırak. İlk hızlı kaydıraktan kayalım. üç, iki, bir. Burada çok hızlı kayacağız. üç, iki, bir. Evet. Bu uzun, bu hızlı kaydıraktı. Çok iyiydi. En sevdiğim kaydırak burada bu. Vesaire işte burada bakın bebek kaydırakları falan var. İki tane. Her katta iki tane kaydırak var. Ve bu da benim en hoşuma gitmeyen şey. Burada en tepeyi güncellemeleri lazım. Yani burayı bir ora birinci kat, buraya ikinci kat, oraya üç kat. Burayı bir beş altı. Ne oluyor birader? Burayı bir beş altı kat büyütmeleri lazım. beş altı kat büyütürler inşallah burayı. Çünkü kayınca daha büyük bir eğlence gelsin istiyorum. Bu hemen bitiyor çünkü. Bu uzun süren kayacak, hem hızlı gitmiyor. İsterseniz hızlı gidiş şeklinde yapayım bak. İzleyin. Bak bunu böyle yapıyoruz. Ama bunun öyle değil yani. Bu Hadi. üç, iki, bir. Aman yapamadım.
<gasps> Dededin. Bok gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamam neyse. Oo, arabaya bakın. Dur lan. Eh. Arabayı dikizliyoruz. Devam neyse. üç, iki, bir. Oh. Giremedim. Tamam neyse giriyoruz. Bak hatta bak katmanları göstereceğim. Ee, bak burada cam katman var. Buradan dur bak ayağımla dur. Elimle durduruyorum bak. Buradan böyle ama ne ki yapabiliyorsunuz. Sonra böyle daha var. Geri çıkmaya çalışacağım bak. Tek kollayım. Tek kolumla çıkmaya çalışacağım. Ya bu dünyanın en zor şeyi ya. Şimdi biraz böyle çek. Amına. Arkadaşlar burada yorumlara amına küfür mü değil yoksa değil mi onu yazabilir misiniz? Evet annem babam. Bitmedi değil mi? Tamam. Hello my your hello my neighbor. Çekiyorum videoyu. Hayır. Bu ortam berbat kokuyor. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Te telefon ya yavaş yavaş gidiyor birader. Hazırız mı? Hoş gel. Hadi çıkacağım. Evet. Hayır hayır geri kayıyorum. Arkadaşlar şuraya çıkmak için parkur yeteneklerinizi ve maymun yeteneklerinizi kullanmanız lazım. Yani maymun, biraz maymunluğunuz olacak. Biraz da tırmanma gücü. Hadi yapıyoruz o zaman. Şimdi hadi Kadir. Şimdi şimdi yapacağım. İlk şey geri gidiyorum. Şimdi buradan hızımı geri alacağım. Ve bam bam bam. üç. Şuradan biraz daha inelim. Şöyle yapacağız telefonu. Tamam. Telefon öyle kayıyor mu? Tamam kaymamış.
üç, iki, bir. Dın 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 dın. Ah, yapamadım. Bir daha, bir daha, bir daha. Yapacağız, yapacağız, yapacağız. Oy oy oy. İndire kanki. Hayır. Hayır. Gitmeyeceğiz. Tamam, bekleyin bari ya. Dın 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 dın. C C C C C C C C C. Burada kameradan bok gibi gözüktüğünü kabul edebilirim. Ama kanıtlayamam. Hadi kamerayı buraya koyarsam çıkabilirim. Kaskımı geri ver. Telefonu geri ver. Oh. Başardık arkadaşlar. Ama ne ki? Dıt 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 dıt. Evet. Ya Rabbi şükür çıkmak. Bizimkiler nerede? Bizimkiler yok. Evet, son bir kez hızlı kayış daha. üç, iki, bir. Hoppa. Bak bak. Bak bak. Hoppa. Bak bak. Bak bak. Hoppa. Allah. Baba. Bir de şurayı çekeyim bitsin ya. Tamam. Arkadaşlar basketbol sahasına giriyoruz. Allah. Ayağım kayıyordu. Evet, böyle kapı kapanıyor. Aman Allah'ım, bir cin gördüm. Anne videoyu kapamadım. Niye konuşuyorsun? Bak. Şimdi buradan başlıyorum bakın. Bir tam turu koşacağım. üç, iki, bir. Birinci basketbol sopası. Ha. Böyle saçma salak videoların gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Ben subscribe and like. Subscribe and like. Bye. Kendinize iyi bakın.
Yılıyorum kızım. Bir saatten sonra pişirme yapmaya da yılıyorum.
Görüşürüz. Dindirinde dindirinde.
Her gün uğraşıyorum. Ya pişirme yapmaya da yılıyorum ya.
Kapadım mı? Bay bay.